Uyanışla ilgili birçok eğitim, öğretimde anlatılan fakat insanların kolayca ve basitçe anlaş, anlamadığı, anlayamadığı kavramlar içerisinde kaybolduğu, zihin dünyasında kaybolduğu bir şeyi çok kolay ve basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada net bir şekilde siz hakikatin dünyasında mısınız? Hangi olay ya da davranışlar içerisinde hakikat bilincindesiniz? Hangi davranışlar içerisinde ise ego bilincinde, bilincindesiniz? Net bir şekilde kendiniz bileceksiniz. Hiç kimseye ihtiyacınız olmayacak. Ben egoda mıyım, hakikatta mıyım ya da hakikati ne kadar deneyimliyorum, egoda ne kadar net bir şekilde ve kolay bir şekilde hayatınızın her anında ve her döneminde rahat bir şekilde ne yapabilirsiniz? İzleyebilir, gözlemleyebilir ve oradan istiyorsanız, isterseniz çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok net. Aynı zamanda hakikat ne demek onu bilirsiniz ve hakikat yaşamı nedir onu da anlarsınız. Ben bir tanesini yazıyorum arkadaşlar. Sonsuz. Diğerlerinde de sizden destek alacağım. Hakikat dediğiniz sonsuz, sınırsız.
Ego sonsuz.
Evet. Ego dünyası
Sonlu ve sınırlı.
Sonsuz.
ölümlü.
Ölüm
Ölümlü.
Sonlu.
Zamana tabi olma.
Ve ölüm.
Hakikat sadece yaşamı biliyor. Sen bu grubu açmadan önce bazı yerlerde söylediğin zaman insanlar şöyle bir bakıyor. Diyor ki, öğreti diyor, ölmeden önce ölüm var. Diyorum ki, hakikat dediğin sadece yaşamı biliyor. Ölümü bilmiyor ki. Ne ara geldi değil mi? Sadece yaşamı biliyor.
Evet.
Anlıyor musunuz bunu?
Biz egoyu tercih etmişiz. Hakikati değil.
Evet. Neye inanıyorsunuz?
Hakikat.
Oysa ne kadar şarkılar diyor. <laughs> En büyük gerçek ölüm diyor değil mi arkadaşlar?
Egoyu gerçek sanmışız.
Evet.
Evet. Hala şimdi zihne kabul etmiyor değil mi? Hala şey. Hakikat ölümü bilmiyor arkadaşlar. Yaşamında, hayatında yok. Asla olamaz. Hakikat ölüm mü? Evet. Ama ne diyorlar? En büyük gerçek ölüm. İllüzyon. Ego bir şeyi yok, yoku var gösterir, varı da yok gösterir. Ego sadece ve sadece acıdan, kederden, üzüntüden beslenir arkadaşlar. Oysa hakikat neydi? Sevgi. Sevgi. Pekala ego,
Korku.
İyi olma hali de ego.
keder.
İyilik.
Korku, keder.
Ne diyordu Mucizeler kursunda? İleride göreceğiz. Sevgi keder barındırma.
Evet.
Sevginin herhangi bir noktasında üzüntü ya da keder olabilir mi? Olursa ondan bahsedebilir misin?
Olmaz.
Hani sevgiyi anla, anlamak için nefreti de deneyimlemek gerekir, gerekli diyorlardı. Ne oldu? Sevginin içerisinde olamaz ki. Sen nefreti deneyimleyebilirsin, hissedebilirsin. Kederi, acıyı hissedebilirsin, deneyimlersin. Ama Yaradan'ın dünyasında, hakikatin dünyasında yok değil mi?
Mesela burada ne var? Özgüven var değil mi? Burada ne var? Gene korku var. Burada ne var? Cesaret var değil mi? Gene burada ne var? Korku var.
Suçluluk.
Suçluluk var değil mi? Tamam. Şimdi o zaman siz ne yapıyorsunuz? Burada endişe var.
Evet.
Kararsızlık.
Kaygı.
Kaygı. Burada netlik değil mi? Net. Eminlik değil mi?
Yetersizlik.
Bak görüyor musunuz artık siz bilincinizi ya da hayatı nerede yaşadığınız artık çok basit bir şekilde hakikat nedir anladınız değil mi? O kadar ka- kaotik değilmiş. <laughs> O kadar zor değilmiş değil mi arkadaşlar?
Ama içine girince.
Ya bir sürü kavramlar anlamak, anlamak için bir sürü mesajlara gerek yok. Ya da yani herkesten saklanan ya da sır değilmiş değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bu kadar neymiş? Berrak, bu kadar sade ve bu kadar ortada olan bir şey. Egonun dünyası bu. Hakikatin dünyası bu. Siz egonun dünyasında olduğunuz zaman hangi duyguyla, hangi düşünceyi barındırdığınız zaman artık bilebilirsiniz değil mi? Bu egonun dünyası.
Evet, ben az önce düştüm mesela.
Hakikatin dünyasında değil.
Egoya düştüm az önce, çıkmaya çalışıyorum.
Evet.
Evet.
Mesela e, hakikati yaşar, yaşayanlara da yapmacık gibi oluyor gibi de gelebilir bize.
on dakika önce.
Rol yapıyorlar gibi değil mi?
Yani evet, mış gibi yapıyorlar gibi. Ama e, yani hani ego nasıl?
Hakikat.
Hani onlar e, daha rahat, özgüvenli, sevgi böyle verince bize e, sanki şey gibi, rol yapıyor gibi geliyor da
Yapmacık geliyor.
Heh, tamam. Yok, senin burada yani ki başkalarıyla ilgili olan değil yani.
aslında he,
Yargı yok yani. Tamam mı?
evet.
Yargı şu an yapıyorsan, tamam şu anda yapıyorsan, yargı yapıyorsan o zaman nedir?
Önceden yok, yok.
O zaman egonun dünyasındasın. Neden? Çünkü yarımın yargıyı neye göre yapıyorsun? Mesela bir şey daha söyleyeyim. Mesela hakikat
Sonlarına göre yapıyorsun.
Hı.
yargılamaz ki, yargılayamaz. Çünkü anda yani olanla ilgisi yok. Oldu ve bitti.
Evet,
Mesela şey, hakikat suçlu ya da suçlu, suçluluk görmez. Mesela çok hmm, bir şey söyleyeyim, uç bir şey söyleyeyim. Mesela hakikat kendi yaşamında günah görmez yani. Sen kabul edemiyorsun değil mi?
evet,
Onun yaşamında affedebileceği bir şey yok.
evet. Onlar
Ama tüm bunlar bize o kadar zor ya da ağır geliyorsa bu şeydeki, buradaki kimliğimizle ilgili.
Ya diyor ki işte tüm nasıl suç yok, nasıl günah yok. Tüm bu savaşlar, korkular, hastalıklar işte hakikatin dünyasında burada olduğu zaman bunlar açığa çıkıyor. Pardon, egonun dünyası.
Egonun dünyası.
Egonun dünyası.
Bunlar burada olduğu zaman hepsi açığa çıkıyor. Hakikatin dünyasında sadece olan var. Olan şey de neydi? Bir muhteşem bir yaşamla açığa çıkıyor. Burada kendimizi burada bu kimlikle bloke ettiğimiz için, bunlar bizim için gerçeklik olduğu için, tutunduğumuz şeyler bizim için gerçeklik olduğu için bu hakikatin dünyasında olan bir şeyi ne yapamıyoruz? Anlayamıyoruz, idrak edemiyoruz. Çünkü sonsuz bir yaşam sadece hakikat bilincinin dünyasında görmek, sadece yaşamı biliyor, şifayı biliyor, hastalığı bilmek. Ne kadar buradan buraya geçersek ne olur arkadaşlar? Şu anda sen dersin ne yapabilirsin gör. Kutsal her şeyi kapsar, yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Şu anda ve şimdi onu kabul ettiğin zaman şifa kendiliğinden açığa çıkar.
Ortaya çıktı.
Tamam mı arkadaşlar? Evet.
Bütün güzel şeyler.
Var mı sormak istediğiniz? Evet, kaydı durdurabiliriz.
Teşekkürler.